İki resim arasındaki farkları bulmak uzmanlara göre yapılabilecek en yararlı beyin egzersizlerinden biridir. Bu sebeple bu videoda az sonra on tane görüntü göreceksiniz. Bu görüntüler arasındaki farkları bulun ve hep beraber kısa bir beyin egzersizi yapalım. Videoya başlamadan önce sizlere bir soru. Cevabı bulanlar cevaplar kısmından bize yazsın. İki kişi yolda karşılaşıyorlar. Küçük olan büyüğün öz oğludur. Ancak büyük olan küçüğün babası değildir. Bu nasıl olur? Bunlar kaçmazı takip etmeyi unutmayın. Mona Lisa tablosunu birçoğunuz biliyorsunuzdur. Sfumato tekniğiyle yapılan Mona Lisa, Leonardo da Vinci'nin en önemli eserlerinden birisidir. Şimdi karşınızda iki tane Mona Lisa resmi var. Bu iki resim arasındaki farkı bulabilmeniz için de sizlere on saniye süre. İşte farklar bunlardı. Bu iki fotoğrafı hızlıca inceleyin. on saniye süreniz başladı. İşte iki fotoğraf arasındaki farklar bunlar. Yukarıdaki ay ve aşağıdaki siyah delik. Yılana dans ettiren bu adamın fotoğrafı da karşınızda. Şimdi iki resmi de dikkatlice inceleyin ve hangi farkları bulduğunuzu aklınızda tutun. İşte bu resimdeki üç fark. Yılanın kuyruğu, adamın şapkası ve oradaki çubuk. Bu resimde ise dört tane fark var. Bakalım bu dört farkı bulabilecek misiniz? Yukarıdaki yazı One Way yerine One Day yazması ve iki amblemin yer değiştirmesi. Farklar bunlardı. Kafasında bir postla dolaşan bu adamın fotoğrafı karşınızda. Şimdi iki fotoğraf yan yana geldiğinde farkları bulabilmeniz için on saniyeniz var. İşte üç fark bunlardı. Bu yaşlı teyzenin fotoğrafını iyice inceleyin. Az sonra diğer fotoğrafta geldiğinde aradaki üç farkı bulabilmeniz için zamanınız başlayacak.
Kadının saati, masanın ayağı ve arkadaki asılı şey üç farkı oluşturuyor. Yoga yapan bu kadının fotoğrafına dikkatlice bakın. Az sonra bir fotoğraf daha göstereceğim. Bu iki fotoğraf arasında iki tane fark bulunmakta. Bu iki farkı bulabilmek için yine aynı şekilde on saniyeniz var. Haydi başlayalım. Aradaki iki fark bunlardı. Arkadaki ot ve ağacın uzayan dalları. Bu adam bir kitaplığın önünde duruyor. İki resim arasında tam üç tane fark var. Bakalım bir bakışta bu farkları bulabilecek misiniz? İşte üç fark bunlardı. Sağdaki kitaplar, adamın yakası ve üstteki kitaplar. Bu iki fotoğraftaki üç farkı bulabilmeniz için zamanınız başladı. İşte aradaki üç fark bunlardı. Bir katedralin iki fotoğrafı karşınızda. Bu fotoğrafta tam dört adet fark bulunmakta. Bu dört farkı bulabilmek için fotoğrafın her yerini dikkatlice inceleyin. İşte dört fark bunlardı. Bu tür videoları seviyorsanız Bunlar Kaçmaz kanalını takipte kalın. Her gün yüklediğimiz videoları kaçırmamak için de bildirimleri açmayı unutmayın. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.